Allah Allah. Ya dün bir şey yoktu. Ne çabuk azdı bunlar böyle Nermin. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gene şanslısın. Bak boynunda kaldı ha, yüzüne sıçramadı.
Ya birkaç gündür kaşınıyordum zaten. Meğer psikolojikmiş. Kadir yüzündenmiş. Doktor söyledi.
Aa.
Ya ben o pislik Kadir'le beyaz eşyacıda karşılaştım. Adama demesin mi bu benim sözlüm diye?
Sözlü mü?
Evet.
Bildiğimiz söz. Kadir'le sen.
Yani o anda kaşıntı bastı böyle. Daraldım, bunaldım. Yani nefesim kesildi. Ölüyorum sandım.
Ay tövbe de.
Bir de oğlumla tersleştim onun yüzünden. Hemşerimizdir, eski ahbabımızdır diye.
Tamam canım, tamam. Hadi artık bahsetme bunlardan da azdırma şunları daha fazla.
Yani el alemin üç kuruşluk adamı için çektiğin eziyete bak Nermin. Değer mi Allah aşkına ya? Hayret bir şey.
Üfleyin, üfleyin.
Ya, yanıyor mu çok?
Of. Ay anneciğim, ah anneciğim.
Ay.
Ah annem, ah.
Kusana kadar yedi dersem yeridir. Yani kız yedi, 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 ondan sonra da gitti kustu, iyi mi?
Aa, o niye? Taptaze malzemelerden yaptım halbuki.
Aşkım seninle hiçbir alakası yok. Gayet güzeldi kurabiyeler de kızın huyu öyle. İnce kalabilmek için yiyip yiyip ondan sonra da gidip kusuyormuş, iyi mi?
Aa.
Benim karnım şişiyor ama yine de mutluyum.
Aşkım benim ya. İşte. Yani anladığım kız 18 yaşında kalmak istiyor ömrünün sonuna kadar. Ama sen öyle değilsin tabii. Sen gün geçtikçe olgunlaşıyorsun.
Bana yaşlanıyor musun diyorsun sen?
Bak ya. <laughs> Aşkımsın sen benim ya. Yaşlılık başka şey, olgunluk başka şey. Ayrıca yani nerede o ilk tanıdığımız Zeliş? Nerede şimdi karşımda oturan Zeliş? Ya olgunluk bir tarafa, bir de güzelleştin yani, değil mi Nermin?
E bunda bizim de katkımız var tabii.
Sonunda yani beni de çevirdiniz kendinize. Ha. Ama bir şey diyeyim mi? İkinizin yarısı kadar anne olsam bana yeter.
Canım benim, sen bizden daha iyi anne olacaksın.
Hem de bizim bütün eksikliklerimizi görerek.
Tabii. Bir de en güzeli ne biliyor musunuz? Bu çocuklar birlikte büyüyecek ya. Ben onları yerim. Bizim gibi kardeş olacaklar ya. Hey, ay! Ay!